Arkadaşlar bugünkü videomuzda Stumble Guys oynuyoruz. Bu benim telefonumdaki hesabım. Hemen bir tane çarkımız varmış. Çevirelim. Evet. Ne geldi? Abi hadi bir tane özel bak. Çok istiyorum ya. Evet. Dünyanın en klasik şeyi geldi. Ee, e, şimdi ne yapabiliriz? Bir tane maça girelim. Öyle, tamam mı? Evet. Evet. Şimdi maçımıza girerse ben bir e, maça girince göstereceğim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Hemen gidelim. Allah bismillah. Arkadaşlar ben çok uzun zamandır telefonumdan oynamadığım için birazcık kötü oynuyor olabilirim. O yüzden lütfen kızmayın. Abi. Abi. Evet. Buralar çok kolay arkadaşlar. O kadar basit değil. <laughs> Ay trollendim bildiğin ya. Hadi tamam. Tamam çok iyi. Abi buradan kayacağım ben ya. Kaymayı çok seviyorum. Bak bu hareket... Allah yapamadım. Burada uçup giriyorum ya. İşte bu. Ben o harekete bayılıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bence güzel oynadı.
Evet arkadaşlar, yanımda Tunca da var. Canlı yayındaki canlı yayında görmüşsünüzdür Tunca'yı.
Arkadaşlar
Abi en zor harita yani. Ben hiç yapamıyorum bunu.
Arkadaşlar bu arada benim de iki tane YouTube kanalım var. Ee, bilmiyorsanız onları da abone olmayı unutmayın lütfen.
Abi bir şey diyeceğim. Bu harita bence bayağı zor. Ha, bunların bug'ı da var. Onu da biliyorum da. Ben o bug'ları yapamıyorum. Bir de sekiz kişilik çok zor. Neyse. Sorun yok. Şu ana kadar iyi gidiyoruz bence. Bak. Ha, tamam iyi. Burada şu hareketi yapıyorum ya. Hop. Yapmıyorum. Arkadaşlar. Benim yaptığım hareketleri yapmayın bence.
Evet, mükemmel bir atlayış.
Ha, ben hiç oraya çıkmıyorum çünkü böyle daha iyi oluyor. O, ama vallahi zıpladım arkadaşlar.
Evet arkadaş.
Bakın. Burada biz kaybedeceğiz kesin ya.
Mükemmel bir atlayış.
Aynen kaybedeceğiz. Uy, iyi, iyi bayağı iyi. Arkadaşlar sizce yok, kaybettik. Gitti abi.
Ha, evet.
Dostum kaybettin.
Evet. E, şimdi bunu oynayalım ya. Yok. Evet, bunu oynayalım arkadaşlar. Bu birazcık uzun. Neyse e, bir bakayım. Tam. İyi ya. Daha var zamanımız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Haritamız geldi. Yani geliyor. Arkadaşlar bu harita bayağı uzun yani. Bir dakika, iki dakika falan sürebilir. Mesela Stumble Guys'daki e, bir mesela buz haritası elli yok bir yirmi saniye falan sürüyor. Ama bu bir dakika falan sürüyor değil mi?
Hı hı. Bence de.
Ama arkadaşlar e, yani iyi oynayız, iyi oynuyorsanız hızlı geçersiniz mesela. E, kırk saniyede falan geçersiniz bence. Abi. Ama arkadaşlar bu kadar geriden de başlatmasın yani. Bak oradan yön kaybediyoruz ya. Ama ben çok uzun zamandır oynamadığım için her şey. Buradan gidelim. Hayır, hayır, lütfen vurma. Tamam. Ama abi o benim neden önüme atlıyor şimdi yani? Hocam yasal olarak yanlış bir şey. İzin vermiyorum. Ben bir polis olarak buna izin vermiyorum.
Mükemmel bir atlayış.
Abi! Sakın! Arkadaşlar biz galiba yine kaybedeceğiz. Çünkü ben bilgisayardan oynamaya alışmışım. Hayır, evet. Oha! Arkadaşlar ben aşağıda e, tutuyorum ama yukarısı da olur. Yukarısı ama bayağı zor yani. Abi şimdi ben pro olduğum için ya. Evet, hayır. Hayır.
Ya ama, ama sinirim bozuldu ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.